Bekliyorsun? Ben anlamıyorum ki ya. Vallahi billahi. Chat. Oğlum gülmeyin lan şöyle şeylere. Vallahi moralim bozuluyor. <laughs> Gülmeyin artık bana. Ben aldım baba. Ee, Mert sana attığıma baktı mı? Var mı bir sıkıntı?
Baktım yok ya ama çok karışık bir video. <laughs>
O, o, o öyle zaten ya. Şöyle Reddit'e de katılın bakayım bir hemen. Gelin bakayım şuraya bir.
Evet, mod alacağız oraya hadi çabuk.
Katılın bir.
Aktiflerden mod alacağız.
dokuz yüz olsun bakayım şurası bir. Gel bakayım şuraya. Gel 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 gel. Toplan bakayım bir. Bu nedir amına koyayım ya?
Çabuk, çabuk.
Bakıyorum. Gelmiyorlar. Bakayım.
Oğlum
Aram yok. İyi bir kişi geldi amına koyayım. iki bin kişilik chatte bir kişi geldi amına koyayım.
Oha, bot olduğumuz ortaya çıktı.
Aa üç iyi, güzel güzel, tamam. Geliyor geliyor. Bayağı geldi ya. Haydi devam.
Olay şöyle. Birbirinden farklı yüz insanın karşısına aynı kurgulanmış görüntüyü koyup verdikleri tepkileri kayda alacağız.
Selam. Geçmeyin ama.
Aslında halen geçmedik. Karşısına geçme efekti koyduk. yüz insana gösterdik. beş dakika boyunca konuşmadan ekrana bakan bir insana ne yaparlar?
Kel.
Öyle deme adama, terbiyesiz. Ahlaksız.
Tanrım. Aa Keltoş çok sevimli.
Mo Japon mu lan bu? Hem Japon musun? Ellerini havaya kaldır.
Bir şey soracağım. Ben mi daha ipneyim sen mi?
Şap da yap şap.
Kafayı diyorum döndür şöyle bakayım. Kafayı bir döndür bakayım. Alo. Kafayı diyorum bir döndür bakayım. Yamuk mu acaba? Sanki yamuk gibi şurada. Yamuk mu? Lan döndürsene. Turn kafa.
Ya Allah'ım bir de böyle var ya hani konuşsa içim gam yemeyecek. Dingiloğlu dingil. Konuşsa içim gam yemeyecek. Böyle bir laf söylüyor ondan sonra bir de geçiyor ya. Benim o canımız. Sen böyle insanları genellesin ya böyle şey yapıyorsun ya sana izden çok kaybedersin. Tak. Günümüzdeki problem ne biliyor musun? Herkes konuşmayı biliyor fakat kimse dinlemeyi bilmiyor. Sen şimdi beni dinlediğin için teşekkür ederim. Şimdi sen konuş, ben seni beş dakikada dinlerim.
Yani Anonymous bir dakika önemli. Reddit'te niye sadece seninle ilgili postlar paylaşılıyor? Genel olarak meme paylaşma yeri olarak kullanılsa bence daha güzel olur. Yok mu?
Eray yedi yirmi yediden yedi yirmi yediden yedi otuz yediye sarsana direkt o arayı. Bu videoda.
Ne diyorsun?
Bu, videoda yedi yirmi yedi yedi otuz yedi arasını izleme.
Aga bu telaş-
Direkt yedi yirmi yediden yedi otuz yediye sar.
Niye?
Arada sıkıntılı sayılabilecek bir içerik var da Jirox abim geçmiş.
Tamam. Ee, şu bizim Reddit'i full meme diyorlar. Yapak mı?
Yapak. Gelsin.
Öyle mi diyorsun? Ama onu bir konuşuruz.
Ha, içeriği onlar belirliyor oğlum. Biz bir şey yapmıyoruz ki.
Doğru, onu, onu bir konuşuruz.
Post atan onlar.
Ayram.
Dayıcım bak kim seninle dalga geçiyorsa hiç üzülme ha. Yakışmış.
Keltoş kafanı koyayım.
Oha Johnny Sins.
Hey kele bak. Gel taş. Kafanı ya eli sikeyim seni ya eli.
Johnny Sins?
Oo Johnny Sins. Kafanı sikeyim.
Senin tipini sikeyim, midem bulandı.
Keltoş kafanı sikeyim.
Keltoş babana koş.
Sikerim kelleri.
Toş babana koş.
Oha kafaya bak.
Gel toş.
Kanka saçlar hangi şampuandaki?
Keltoş kocana koş.
Keleni sikeyim dayı, o ne ya? Vallahi billahi o ne ya? Değiştir ama.
yüz insana gösterdik. Ağlayan küçük bir kıza nasıl yaklaşırlar?
üç yaşında çocuğu sokmuş.
Bebek niye ağlıyor? Bebektir bu.
Sana bir sok.
Neden ağlıyorsun kanka?
Ama ama niye ağlıyorsun? Babam dövüyor yazmış. İyi misin? İyi misin? Şiddet mi görüyorsun?
Polis arayalım mı? Adres yaz.
Yalan geçti bizi. Nasıl ağlıyor gavur? Geçmiş kameranın başına. Ben de öyle ağlayacağım dur. Babam dövüyor diyor.
Aa karı. Aa la, ta, lan mal mısın?
Aa. Oğlum bir şey söyle. Aleykümselam da kanka. Oğlum bu insanlar manyak mı lan bu Omegle'deki insanlar?
Ağlıyor.
Niye dövüyor baban seni? Polisi ara.
Abiş ne oldu sana? Ne oldu sana? Kurban olurum, nasıl ağlıyor? Lan yazık lan. Ağlıyor lan.
Why don't cry?
Polisi ara. Yardım edebilir miyim yani bu konuda? Az önce ben ne yaşadım ya?
Ağlama, ağlama, beni de ağlatacak. Beni de ağlatacak.
Annen nerede lan mal?
Bu Jirox deme amına koyayım.
Ananı çağır.
O tip ne ya? Yürü.
Hmm. Ağlama ya öyle. Beni de üzüyorsun bak. Sana bir sihirbazlık yapayım, olur mu?
Mal ne ya?
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan amına koyar.
Niye ağlıyorsun çocuğum?
Kıyamam, ne oldu sana?
Baba. Ananı sikeyim, çocuğu ağlatıyorlar.
Niye ağlıyorsun? Babam mı dövdü? Ciddi misin? Babana ver telefonu, babana. Bak ona ne yaparım ben bak.
Adres ver adres.
Neden ağlıyorsun? Küçücük bir kız ağlıyordu. Hayır, troll değildi.
yüz insana gösterdik. Tır sürerken kaza yapan bir insana ne yaparlar?
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Bu, bu videodan ban yemeyeceğimize emin misiniz?
Kolay gelsin emmi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin.
Aleykümselam, kolay gelsin dayı.
Tır mı kamyon mu?
Ee, ne yapalım kardeşim, tır sürüyoruz ya. Geziyoruz.
Abi viteste şey var mı? Tesbih var mı? Hemen Ananı sikeyim, adam kaza yaptı.
Markası ne?
Adam kaza yaptı amına.
Abi amına koydun tırı.
Kolay gelsin. Ha ananın amını tersten gördüm.
Yemin olsun adam kaza yaptı.
Arabanın içindeydi ha. Yapar tabii çünkü televizyona bakıyor.
Niye güldü amına koyayım?
Kaza yaptılar. Kaza yaptılar.
Adam öldü.
Bak telefon da gitti.
Çabuk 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 çabuk. Reis sen bu musun la?
Selamünaleyküm
Lan Sedat, Reis burada mısın? Nerelisin?
Video lan o.
Al işte buldu ya.
Gerçekten kaza mıydı o?
Abi iyi misin?
Abi iyi misin?
yüz insana gösterdik. Tipine laf edilip geçilen bir insan.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Nasıl davranır?
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Sana diyor ya.
Amına kodumun maymunu.
Maymuna benziyor.
Kafaya bak lan. Mouse'a benziyor orospu çocuğu.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Aynen öyle, doğru dedi. Ananı
Kanka şunun tipe baksana be. Ne ya? Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Reis sakin ya, niye böyle yapıyorsunuz siz şimdi bana ya? Niye beni dışladınız yani ya? Bilmiyorum ya. Kalbim kırıldı amına koyayım.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Lan kulaklık benim
Maymuna benziyor.
Ananı sikeyim üzdü çocuğu ya.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Amına
Amına koyayım.
Niye moralimi bozdunuz?
Aga be. Ananı sikeyim.
Lan o çocuk şey değil mi?
Kanka şunun tipe baksana be.
Amına koydum.
Maymuna benziyor.
Bok gibi tipim var, onu biliyorum biliyorum, dalga geçmenize gerek yok. Anasını siktiğim çocuklar.
Maymuna benziyor.
Sen de orospu çocuğuna mı?
Kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor. Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Eray geliyor ha, o dediğim kısım geliyor.
Kanka bir şey söyleyeyim. Yokmuş oğlum, izlemişler amına koyayım orayı ya.
Tamam sen izleyeceksin izle. Tukan abi izlemiş evet. Doğru.
Maymuna benziyor.
Sen anne nasıl?
Kanka. Yok, kızın yanında ayıp ya.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Maymuna benziyor.
Fena dokundu lan.
Maymuna benziyor.
Aa,
ayıp ya.
Ya body shaming.
Kanka şunun tipe baksana be.
Ne?
Maymuna benziyor.
Body shaming.
Body shaming.
Abi amına koyayım abi uçmuş abi.
yüz insana gösterdik. İltifat alıp geçilen bir insan.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne tepki verir?
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne oluyor lan, köpek muamelesi gördüm.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Bir şey soracağım. İzmir'de oturuyor musunuz? Aman koyayım, tatlı dedin geçtin.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına. Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Alper Biçen değil mi lan bu? Merhaba basket severler, ben Alper Biçen.
Ana vallahi hem de iki tane.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Salak çok tatlı dedi. Sen bozuyorsun milleti.
Bana demedi.
İkimiz de dedi. Şunlar çok tatlı dedi.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Bak tam sövüyordu amına koyayım.
Oha.
Teşekkürler.
Adam mütevazı oğlum. Ne oldu ya?
Büyüdükçe tatlılaşıyorsun kanka.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Sen asıl sen çok tatlısın.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne, ne tatlısı amına.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Bu mu tatlı?
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
See you. Ne bakıyorsun orospu çocuğu amına kodum sana ne?
Oğlum niye sövüyorsun?
Kızı atmış yanına.
Salak Türk değil onunla.
Türktü.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Nerem tatlı ya.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına. Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Çok tatlı dedi.
Abi ne alaka şu an?
Sana çok tatlı dedi.
Evlat, evlatlık alabilirsiniz.
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Göstersene, göster beni. Ne var? Neye tatlı dediler?
Ben tatlıymışım.
Kız güzel miydi?
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ya ben şu eline sokacağım ya.
Oğlum ne güzel kızdı ya. Amına koyayım.
Kız ne kadar güzeldi.
Sen değil.
Sen daha güzelsin.
yüz insana gösterdik. Depresyonda olan birisi iyi hissetmek için sevgi istediğinde.
İyi hissetmek için girdim buraya.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Acaba
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Ne yaparlar?
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Selam.
Aleykümselam.
Gel koş babana koş.
Ne yapıyorsun?
Canım o kamerayı aldık götüne sok.
Ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Selam. İyi, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi abi, seni sormalı.
İyiyim, sen nasılsın? Gözlerin çok güzel reis. İyi kanka, sen nasılsın?
Böyle oturuyorum, boş boş takılıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle. İyi olmaya çalışıyorum. Aslında biraz kötüyüm denilebilir.
Ne, ne oldu?
Kötüyüm ya bu ara. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Dertleşelim abi.
Ne oldu kral?
Acaba iyi hissetmem için seni seviyorum der misin?
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Şaka mısın oğlum sen ama?
Ben evde mi
Oğlum Batı Flex de girmiş o.
sandın dayı?
Seni seviyorum dayı. İyi hissedeceksen söyleyivereyim.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum der misin?
Hayır. Söylerim de gerek yok. Niye götünü kaldırayım?
Anlayamadım, tekrar söylesene. Ananı sikeyim senin. Amcık karı.
Kendini iyi hissedeceksen Google Translate'e gir. Orada seni seviyorum ve sana söylesin otomatik.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni sikiyor.
Seni seviyorum. Diyeyim, ne olacak? İnsanlık öldü mü?
Diyemem maalesef.
Neden öyle bir şey söyleyeyim?
Ben yalan söylemeyi sevmem. Ama dediğim gibi hay amına koyayım. Lan kara geldik aşırdık ya.
Seni seviyorum der misin?
Demem.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
De git dayı kaystan travesti sen dayı de git.
Abi git amına koyayım, top mu diyoruz dayı? Gözünü seveyim senin ya.
Ananı bile sikerim.
İyi hissetmem için
Ya oğlum Allah Allah. Allah inanılmaz ya.
bana seni seviyorum der misin?
Senin ananı sikerim bak, harbi diyorum. Hani ciddi diyorum.
İşte bu yüzden yüz insana gösterdik.
Saniye abim yapıyor. Sorun mu var lan?
Deneyin içerisinde ben de güzel bir deney olarak var olmanın gururunu yaşıyorum.
Eray seni seviyorum.
Abi- Bu abi ne yaşıyor? Siktir git ya hadi. Sloppy Prime'le abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum.
Ayıp ama bak.
Bu gay mi?
Ayıpsa Gökhan abi ya. Dur bakalım. Bu ne?